Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir etsiz patlıcanlı güveç yapacağız. Bu yapacak olduğumuz yemek için 3 tane malzemeye ihtiyacımız var. 1 adet büyük boy patlıcanımız, 3 adet domatesimiz ve 1 adet biberimiz mevcut bu yapacak olduğumuz yemek için. Şimdi ilk olarak patlıcanlarımızı güzelce doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz. Patlıcanlarımızın kabuklarını çizgili olarak bir miktar soyup bir miktarını bırakacak şekilde soyma işlemini gerçekleştirdik. Ortadan ikiye bölme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bölmüş olduğumuz kısımdan da bu şekilde dilimler halinde ne çok kalın ne çok ince, orta kalınlıkta olacak şekilde dilimlere ayırıyoruz. Patlıcanlarımızı dilimledikten sonra üzerine bir miktar tuz ekleme işlemi yapacağız. Bu sayede patlıcanlarımızın acısını, acı suyunu almış olacağız. Her iki tarafını da tuzluyoruz. Bir yüzünü tuzladık. Şimdi diğer yüzünü de güzelce tuzluyoruz. Tuzlarımızı patlıcanın üzerine koyduktan sonra bu şekilde bir miktar elimizle yedirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Tuzlama işlemini tamamladıktan sonra patlıcanlarımız bu şekilde 10 dakika boyunca bekleyecek. Patlıcanlarımız 10 dakika boyunca bekledi. Şimdi 10 dakika boyunca bekleyen patlıcanlarımızın acı suyunu bir peçete yardımıyla alıyoruz. Bakın şu şekilde peçeteden de belli oluyor suyunun çıktığı. Bu çıkan suyunu bu şekilde peçeteyle bastırarak alıyoruz. Sonra diğer yüzlerini çeviriyoruz. Yine diğer yüzlerinde de aynı şekilde çıkan sularını peçetemizi bastırarak alıyoruz. Acı suyu alma işlemini bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi peçetelerimizde gayet güzel bir suyunu aldık. Suyu da gayet güzel bir şekilde çıktı. Şimdi patlıcanlarımızı kızartma işlemine başlıyoruz. Tenceremizin dip kısmını kaplayacak şekilde yağımızı ekledik. Şimdi bu yağımız ısındıktan sonra kızartma işlemine başlıyoruz. Tenceremizin içerisine patlıcanlarımızı alıp rengi dönene kadar, altın rengine dönene kadar kızartma işlemine devam ediyoruz. Patlıcanlarımızı rengi dönene kadar kızartma işlemini gerçekleştirdik. Yağını çekmesi için bir peçeteli kabımızın üzerine koyduk. Bu şekilde yağını tamamen çekmesini sağlıyoruz. Patlıcanlarımızı kızartma işlemini tamamladık. Kızartma işlemini tamamladıktan sonra başka bir tenceremize 5-6 yemek kaşığı yağımızı koyduktan sonra içerisine 10-15 adet sarımsağımızı koyuyoruz. Sarımsağımızın rengi dönene kadar orta ateşte kızartma işlemine devam ediyoruz. Sarımsaklarımız kavrulurken domateslerimizi hazırlama işlemine başlıyoruz. 3 adet domatesimizi kalın olacak şekilde doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada bu incelik kalınlık mevzusuna dikkat etmemiz gerekiyor. İnce yapmayalım. Orta kalınlıkta olacak şekilde dilimleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sarımsaklarımız kavrulduktan sonra kalın kalın doğramış olduğumuz domateslerimizi tenceremizin içerisine domateslerimizi ekliyoruz. Ekledikten sonra bir miktar tuzumuzu ekliyoruz. İçerisine bir tane biberimizi ekliyoruz. Bu şekilde biraz karıştırıyoruz.
Malzemelerimizi tenceremizin içerisine ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde 5 dakika pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. 5 dakika boyunca pişirme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi domateslerimizin diğer yüzünü çevirip yine aynı şekilde 5 dakika daha pişiriyoruz. Domateslerimizin güzelce pişme işlemi gerçekleşti. Şimdi kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı domateslerimizin üstüne yerleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Patlıcanlarımızı dizme işlemini gerçekleştirdikten sonra içerisine bir miktar su eklemesi yapacağız. 1 çay bardağı su eklemesini gerçekleştiriyoruz. 1 çay bardağı suyumuzu ekledikten sonra tekrardan kapağımızı kapatıyoruz. Kaynayana kadar bu şekilde bekliyoruz. Etsiz patlıcanlı güvecimizi 5-6 dakika daha pişirme işlemini gerçekleştirdik ve şu anda güzel bir güveç elde etmiş bulunmaktayız. Tadım testine başlayacağız. Bakalım istediğimiz lezzeti yakalayabildik mi? Bu video sizlerle buluşacak mı? Onun testine başlıyoruz. Tenceremizin içerisinden güvecimizden bir miktar aldık. Şimdi tadına bakıyoruz. 3 malzemeyle elde edilebilecek etsiz ama etliymiş tadını verebilecek efsane bir lezzet olmuş. Bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.